Akşam Demones'indeyiz. Bakalım biraz geç geldik Demones'e ama karşı tarafta yok gördüğüm kadarıyla. Yani Demones'e başladık kesmeye sizin de gördüğünüz gibi. Umarım karşı taraf gelmeden de çıkarız. Sabah da girdim, kazandım. Onu da P K ile kazandık. Oradan herhangi bir kesit gösteremedim yanılmıyorsam sizlere. Çünkü bölümün girişini yapmadım. <laughs> Bölümün girişini yapmadığım için orayı gösteremedim. Bakalım karşı taraf gelmeden Demones'i düşürebilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Ve karşı taraf geldi. Bırakmayalım bence. Kime giderse hesabı yapalım. Ben şuraya bir atak kırma oynayayım. Ama böyle olursa tabii ki bizi yerler. Biz karşı tarafı da yiyebiliriz. Gel lan buraya. Evet, vallahi yedik karşı tarafı. Şaşırtıcı bir şekilde. Kimsenin kürü yok. Ya karşı taraf gelene kadar yine düşüremeyiz de. Vallahi galiba toplu C C yok partide. Benim dönmem an meselesi olur. Vurun o adama. Muhtemelen benim dönmem gerekecek. Atladık geçtik. Bir kür alsın. Ben onu aldım. Şuraya doğru bir atak kırımı oynadım. Düşürme o varyoru. O varyor düşmesin. Oyna Louis'ya. Z'ye gelene sallıyorum ya. İndirin abi. Önünüze gelene bin tekme yapın. Bak şu mageye oyna. Tamam, kal aldılar. Çıktılar geri yukarı. Tamam ya. Partimizde iki tane warrior var. Bir tane asas var. Onun artısını kullanacağız gibi duruyor. Evet. Karşı taraf tekrardan düşüyor. Şöyle bir atak kırma oynayalım. Hoppa. Bizden bir kişi galiba D C oldu. Çok güzel. Attım ona D B'sini.
Şuraya doğru bir atak kırma oynayalım. Ben bir on aldım. Birliğe tekrardan. Vurun abi, D B'si var. Çok güzel be. Nastalia. Üstüne doğru açtım. Elim düştü. Vurun Liu'ya. Aldım ben bir on. Vur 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 vur. Bak başımızda Price adam var. Okçu var. Çok güzelsiniz. Ben aynı zamanda Battle Premium'a geçeyim. Biz bir kişi düştük ama niye düştük ya? O kötü oldu. Neyse güzel gidiyor. Arkadaşlar tekrardan geliyor. O Carpe Diem'i tutarsak hop tuttuk onu. Gayet güzel. Adamlar burada. Şöyle bir tor. Çok güzelsin be oğlum. Letale vur. Letale vur. Tek yer. Tek yer. Ölme lan dayı. Bak şu arkada Price. Neyse single'a vur. Ya sen bir şu atak kırmayı al. Single'a vurun abi. D B'si var. Ölmesi lazım. Ben şuraya doğru bir atak kırma da açayım. Bak şu letale vururlarsa anında düşer. Hop ölme ölme. Tamam güzel. Açtım ben oraya bir tor. Hop ben süper yedim. Beni çek. Süper yedim. Anında düştüm. Çok güzel. Oyna şimdi şu Price'ta. Düşür onu. En arkada Mage var ya. Şu Mage'ye gitsen. Çok güzel lan Asas. Aldım ben bir şey. Bak Asas tek attı onu. Tek attı. Şimdi düşerler. Çok rahat bir şekilde düşerler. Oyna Nastalia'ya. Bir tane de atak kırma açtım buraya. Çok güzel. Şu letali oyna.
D B'si var. Asas var ya, Asas'a helal olsun. Resmen kör dövüşü yapıyoruz yani. <laughs> O mage nerede mage? Tamam. Vur Nestele'ye. Düşmesi lazım. Ben bir on aldım. Aynen ona vur. Vur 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 vur. D B'si var. Malisi de geldi. Tamam, sen ona vuruyorsun Asas. Ona D B attım. Süpersin be. Vur şu mage'ye. Çok iyiyiz be. Vallahi çok iyiyiz ya. <clears throat> Resmen bunun adı N P T. Adamlar galiba saldı. Evet evet saldılar. Kesin onu da N P gelsin. Gayet başarılı. <clears throat> Partimizin var ya, eline koluna sağlık. Bir tane magemiz düştü ama o mage de iyi ki düştü ya. Gerçekten o mage de iyi ki düştü. İyi oldu onun düşmesi çünkü çok konuşuyordu harbiden. Harbiden bu kadar konuşma düşman başına. Evet, adamlar elli kill verip çıkacağız. Adamlar elli kill vermenin peşinde. Farklı bir şey olmaz. Muhtemelen elli kill yaptırır bize arkadaşlar. Sağ olsunlar. Evet, partiyi satmış zaten arkadaş. Belli. Kesin kesin gönderin abi. elli olsun da çıkalım madem. Bu sahneleri siz de görün. Bak bu arkadaş gibi, Magi arkadaşın yaptığı gibi bize de yapan oldu. Aslında bu hiç iyi bir şey değil. Bu çok sinir bozucu bir şey. Onlar tamam düşüremedikleri için bizi sattılar ama bizim partimize, ben daha önce karşılaştım. Partimize denk gelen Mage direkt sattı ya. Hani bir kere öldük, daha kapışmadık bile, adam direkt sattı. Çok bir şey yapmadık da yani. Kapışmadık da yani. Bunu da aldık mı kazandık. Bitti zaten. Güzel, ellerinize sağlık.
İçeriden de bir tane green. Sabah da kazandığımız için iki tane on x aldık. Onları da şöyle çekelim üstümüze. dört tane on x'imiz oldu. Bu dört tane on x elli m'e yakın. Tertemiz para. Allah bereket versin. Zindanlardan devam. Aradan bir gün geçti. Yine I T'mize giriş yaptık. C F'ye yetişemedim. İşler çok yoğun maalesef ki. Tek bir alanda ilerleyemiyoruz. <laughs> Bir sürü alanda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Demones'e geldik. Demones boşmuş. Hemen başlayalım bakalım kesmeye. Ya karşı taraf gelse de muhtemelen partimiz sağlam, yine güzel gözüküyor. Dönelim ben hemen Int'e. Bir P K çeviririz dünkü gibi. P K kısmı çıkarsa size göstermem ama. Bu arada dün gece pazara bırakmıştım karakteri. O kısmı da göstereceğim sizlere. Pazarda satılan şeylerimiz de var. Evet, Demones'i düşür. Ulan yüzde birdi, canını arttırdı. Düşürdük. Gayet güzel. Herkesin eline koluna sağlık. İki tane on x, bir tane de green kristalimizi aldık, çıktık. Şimdi ışınlansın, şu satılanları bir göstereyim size. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Şimdi ışınlandık ama bende hala şu pazarları açılmama, pazarları görememe sorunu var. Yok abi, bende birçok pazar açılmıyor. Bak da hala. Bunu ben bildirdim yetkililere. İlgileniyoruz dediler ama bir iki üç gün falan oldu. İlgileniyorlardır ama yalan yok. Şimdi şöyle göstereyim. Burada satılanlarımız var. dört tane kasmış olduğumuz on x kristal bize elli M para getirmiş. Onu çek. Bir tane rare aksesuar şardımız varmış, o gitmiş. Skill book'ları sattım. on dört tane tertemiz para. iki buçuk M civarından falan koydum bunları. O şekilde gittiler. Benim zaten herhangi bir ihtiyacım yok. iki tane green kristal. Bir tane de press letter cap varmış. Artı yedi. Onu da sattık. Onun da parasını verdin mi? Verdim. Tamam. Şunları da çekelim üstümüze. Şurada satılmayanları göstereyim. Bu toplama yaptığımız materyallerin hepsini koydum. Hiç çekilen olmadı. Bir tane şöyle gösterebilirim. Superior War Sky artı altı bastık. Bakalım bunlar, umarım satarız bunları. O War Sky'ın, Superior War Sky'ın yaklaşık bir G B civarında satışı var. Şu relikler de satılmadı. Bunları ilk çıktığında satmış olsaydık on dört M civarında bir para ediyormuş. Şu anda biz pazara kaça koymuştuk onları? dokuz dokuz bilmem neden koyduk. dokuz on M arası koyduk. Gittikçe de düşüyor. Yani millet satılsın diye baksana abi. K S bak. Adamın attığı K S'ye bak. sekiz dokuzdan dokuz M'den sekiz buçuğa indirmiş. Ardından K S gelmiş. Ya salak salak iş yapmayın. Yani ne gerek var ki buna? Bu şekilde yapıyoruz. Koy dokuz M'e, on M'e, dokuz buçuk M'e. Giden gider, illaki gider. Niye benimki hızlı gitsin, benimki önce gitsin, benimki senden büyük, seninki benden küçük yapıyorsunuz?
Ne gerek var ki buna? Neyse. Şunları bir çekelim üstümüze. Bankaya bırakalım. Tekrardan. Şimdi hemen bir Dorian ona geçeyim. Grup zindanı yapayım. Svelen'de giriş yaptım. Şöyle görebilirsiniz aşağıdan hem Epic Upgrade Scroll hem de bir tane Vixen artı bir aldık. Bir önceki grup zindana girdik. Bir öncekinde de grup zindandaydık. Oradan da bir tane skill book aldık. Tertemiz. Son bir Darkness Cavern var. Ona geçelim. Evimize geldik. Akşam C F'sini ve I T'sine girdik. İkisini de kaybettik. Maalesef ki. Oradan kaybettiğimiz için bir Green Crystal var. Onu almadım. Galiba dün akşam da geldiğimizde girdik. Kaybettik. Sadece I T'ye girmiştik. Onu da kaybetmiştik. Şöyle yaklaşık bir saattir, bir buçuk, bir buçuk saat olmuştur. Bir buçuk saattir toplama yapıyorum. Toplama yaptığımda kastıklarım bunlar. yirmi level'lar taş atmıyor. Tamam, sadece craft premium çıkarttınız ama e abi oranları da mı düşürdünüz? Ben almak istemiyorum mesela onu. Ben sürekli skill sıfırlıyorum. C F'ye girdiğim zaman, I T'ye girdiğim zaman. Niye böyle bir şey yaptınız ona anlam veremedim. Bu gerçekten kötü olmuş. Kaç tane yirmi level topladım? Bana mısın demedi. dokuz, on iki, on beş. Heh, her yerde de on level var. Şimdi dokuz, on iki, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bence az. Ama şöyle bir on beş dakika daha toplama yaparım. Bir iki tur daha atarım. Ondan sonra salarım zaten. Sabah kalkabilirsem I T'ye girerim. Evet, okçumuza geçtik. Yaklaşık bir on dakikadır şurada Fairy Skeleton'da row ayarı çözmeye çalışıyorum. Şöyle bir ayar yaptım. Ama ve lakin hala tam ayarı bulabilmiş değilim. Hemen şunu da göstereyim. Bir tane Rare Upgrade Scroll geldi. Bu öldükten sonra evet triple shot'ı atmıyor. Yani üçlü oku atmıyor. Bakalım bunu çözebilecek miyim? Ben biraz buna bakayım. Bunu ayarlamaya çalışayım. Yapabilirsem sizinle de paylaşırım. Burası kurtarmaz bizi bu şekilde. Zarara sokar. Ben gideyim bir gorgon bulayım. En azından. Orası daha iyi. Evet, yaklaşık iki saattir. Şuradan da süreyi gösterebilirim. Daily Free bitti çünkü. iki saattir Gorgon slotunda A F K şeklinde farmdayım. Şöyle totalde bir M gibi bir nakit para kasmış. Baya baya basılabilecek heavy plate parçası var. Bunları bankaya ayıracağım. Bunların hepsi basılacak olduğu için artıyı da buradan çıkartırsak bir ufak da kâra geçme planımız var. <laughs> Öyle bir düşüncemiz var. Yani artıyı da alabilirsek yani. Bunların hepsini ayırıyorum. Bunlar bir kalsın bankada. Bunları bölüm sonu veya paramız o civarlara geldiği zaman toplarız. Öyle basarız. Yaklaşık bir altı saattir falan Gorgon slotunda tam gaz farma devam ediyor. Duk. Ama üstümüz başımız bayağı bir doldu. Satılacak çöplerimiz var. Ben bir ton atayıp şu çöpleri bir satayım. Şöyle görebiliyorsunuz yüz on üç tane de Rare Armor Shard oldu. Şimdi kırdırmaya gerek yok. Satılacakları bir satayım. altı saatte üç M para, yani saatte beş yüz K gibi bir coins atıyormuş. Burası e, masrafsız tamamen. Harcamış olduğumuz kaç tane? üç tane mi? dört tane mi ne şey var gördüğünüz gibi. Repair Hammer.
O yüzden masrafsız diyebiliriz. Buradan bir iki yüz K gelmiş. Ben bu satılacakları satayım. Ondan sonra şunların hepsini basmaya geçeceğiz. Evet, saydım. Tam tamına yetmiş dokuz adet basılabilecek heavy plate parçamız var. Üzerimizdeki para basmaya yetmeyecektir. Ben bir elli M para çekeceğim. <laughs> Upgrade S C parası. Çünkü satacak başka bir şeyimiz yok. Bunları eritmemiz lazım. Çünkü bankada yer yok zaten. yetmiş dokuz parça üründen bakalım bir elli M çekeceğim şimdi. elli yedi M paramız olacak. Kaç para harcayacağız? Hepsini basmaya yetmiş dokuz adetten kaç tane artı altı çıkacak? Artı altıları çıkarttığım zaman bu biraz işlem uzun sürecek. Artı altıları çıkarttığım zaman görüşelim. yediye basarken de beraber basarız. Haydi artı altı kısmında görüştük. Evet, yetmiş dokuz parçadan kaç tane artı beş çıktı? Onu bir sayalım. sekiz, on altı, yirmi dört, iki çık. yirmi iki, yirmi beş, beşerden de burada var. yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. elli parça artı beş çıkmış. Artı altıya geçme oranı çok düşük. Gerçekten çok düşük. Şöyle kaçtı? yirmi bir parça. kırk M para harcamış olduk. Bakalım elli parçadan kaç tane artı altı alabileceğiz? Ben burayı hızlandıracağım sizler için. Evet, artı altıya basma serüvenimiz bitti. Bakalım kaç tane artı altı geçirdik elli taneden. beş tane de burada yirmi bir tane geçirmişiz. Haydi bismillah diyelim. Çoğunluğu Rogi'ye olan parçaları bam ilkinden göndermeye başlayalım. Tekten verseydi zaten şaşırırdım. Devam. Bunu da ver altı olsun. Olmadı. Geçen parçalar beş tane. kırk beş M para yapar. Harcamış olduğumuz tutar. on üç buçuğa pazarda var. on beşi on altıya pazarda var. Hmm. on yediye on sekize doğru gidiyor. Minimum hepsini on beş M'den saysak. on beş, otuz, altmış, yetmiş beş. Yani şu hesaba göre bu fiyatlara satılırsa şayet kârda mıyız yani biz? Şaşırtıcı. on iki on üç M bu hesaba göre kârdayız. Keşke daha fazla alabilseydik. Sağlık olsun diyelim. Alamadık. Ben bunları pazara bırakayım. Sabaha kadar satıla dursunlar. Satılırsalar şayet. Satılmazlarsa da daha sonra pazara koyarız.
Devam edelim. Akşam I T'sine giriş yaptık ama bir tane A F K'mız var. Maalesef ki Bar on diye bir arkadaş A F K. Kaybedeceksek sırf o arkadaş yüzünden kaybedeceğiz. Şimdi kayda girmemin sebebi de o oldu. Çünkü genelde otuz bir otuz iki dakika kala karşı taraf kesiyor. Yani çok şansa kalırsak karşı tarafla denk düşeriz. Onun haricinde bu I T bir tane içeriden Green Crystal aldık. İşte diğer türlü kaybedeceğimizi düşünüyorum. Bakalım karşı taraf çok şaşırtıcı bir şekilde yok. Yani kazanmayı bile gerçekten istemiyorum şu anda. Sırf şu adam A F K diye. A F K adam düşünsenize minimum yirmi beş M. Aa, bir geliyor bilgisayarın başına I T'den altmış yirmi beş M para kazanmış. Yok yere. Hiç yok yere yani. Evet, karşı taraf geldi düştü. Bakalım yani pa oo, iki tane warrior'ları var. İki tane. Ben şuraya bir atak kırma açayım. Bakalım ne olacak. Tam da dediğimiz gibi oldu. Adamlar içimizden geçti. Şu arkadaş hala yok. Maalesef ki kaybettik. Çıkışımızı yapıyoruz. Partide emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. O arkadaş hariç tabii ki. Hiçbir emeği olmadı. Zararından fazla. Şöyle bankamızın son durumunu da göstereyim sizlere. Bu taşlarımızı falan birçok şey satmıştık. En son bastığımız beş parça heavy plate vardı. üçünü satmışız. Bir iki tane kafalık kalmış. Bankamızda da yüz elli yedi M, yüz altmış M gibi bir para var. Şöyle de şeye katıldık. Pumpkin etkinliği var. otuz bir dakika sonuçlanacak. Sürekli katılıyorum ama hiç hiçbir şey alamadık. Umarım en azından bir golden bar gelir diyelim. Bu bölümümüzün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Siz bu bölümü izlerken ben belli bir süre maalesef ki video paylaşamayacağım. Oyunda olamayacağım. Bu hafta hayırlı bir işimiz var. Sizin de bir hayırlı olsunuzu alırım. Nişanlanıyorum. Onun için bir hafta falan yokum. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.